Mafyadan esinlenilmiş ve en fazla on kişiyle oynanıp en az bir, en fazla üç tane hain olan bu oyunda herkes beli kıçı kurtarmak için sağda solda ne görev varsa yapıp oyunu kazanmaya çalışıyorlar. Şaka tabii ki de. Şimdi videomuza geçebiliriz. Among Us canlı parti oyunu Mafya'dan esinlenilmiştir. Amerikan oyun stüdyosu Innersloth tarafından gerçekleştirilip yayımlanan ve on beş Haziran iki bin on sekizde piyasaya çok oyunculu bir sosyal çıkarım oyunudur diye sunulmuştur. Oyun, oyuncuların her birinin iki rolden birini üstlendiği, çoğu crewmate yani mürettebat ve önceden belirlenmiş bir sayıda en az bir, en fazla üç tane imposter yani hain olan on kişilik uzay temalı bir ortamda gerçekleşir. Oyunda üç farklı harita bulunur. The Skeld uzay gemisi, Mira H Q karargah binası ve Polus gezegen üssüdür. Crewmate takımının amacı imposterları belirlemek ve onları oyalayarak ortadan kaldırmak ve haritanın etrafındaki görevlerini yapmak. Imposterların amacı Crewmate takımının çeşitli yöntemlerle öldürerek ortadan kaldırmak ve onların görev yapmalarını engellemektir. iki bin on sekizde çok az ilgi görerek piyasaya sürülürken birçok tanınmış Twitch yayıncısı ve YouTuber'lar sayesinde iki bin yirmide popülerleşti. Zaten bu oyunu kim oynardı ki? Oynamazdı. Twitch ve YouTuber'lar sayesinde büyümüş olan bu oyun bu, bu, bu oyunların önüne geçerek bu oyunları, e, küçük düşürdü ve bu grafiksiz ve hiçbir zor bir şeysi olmayan bu oyunu iki bin yirmide bütün herkes tarafından sevildi ve bütün herkes tarafından oynanmaya başlandı. iki bin yirmide Among Us iki adlı bir devam oyunu duyurulduysa da bir ay sonra oyun ekibi, ekibi ne? Oyun ekibi Eylül ayında planlanan devam oyunu yerine orijinal oyunu geliştirmeye odaklandığını açıkladı. Son.